Herkese yeniden merhaba. Beni ilk defa görenler için ben Büşra. Bugün sizinle soru cevap videosu çekmek istedim. Instagram'da story'de paylaştım. Sorularınız da bana gelmeye devam ediyor hala. Şimdi yavaş yavaş soruları cevaplaya cevaplaya gideceğiz. Piercing yaptırdın mı hiç? Evet, piercing yaptırdım. Burnumu bir kere deldirdim. Bir de göbeğimi deldirdim ama göbeğimde dokuz ay boyunca kalıp iltihabı asla kurumadı. Doktora gittiğimde de doktor hemen onu çıkar at dedi. O yüzden fazla kullanamadım ama göbek piercingini çok seviyorum. Hatta en sevdiğim piercing diyebilirim. Burnum içinde, burnum da aynı şekilde iyileşmedi. Sanırım benim cildim piercingi kaldırmıyor fazla. O yüzden kulağımı bile deldirmeye korkuyorum. Normalde şu kısmı çok deldirmek istiyorum ama acıdığını söylüyorlar ve iki hafta boyunca da geçmediğini söylüyorlar ama çok güzel duruyor. İstiyorum açıkçası. Ama benim cildim biraz problemli galiba. Tutmuyor ya da işte iyileşmiyor. Doktor ilaç yazmadan, ha gerçi ilaç yazdığı halde iyileşmedi. on gün boyunca hap kullandım. İltihap kurutucu hap ama o bile işe yaramadı. O yüzden piercing kullanmıyorum şu an. Nişanında nasıl bir şey giyeceksin? Nişanımda nişan çekimi videosunda giydiğim elbisemi giyeceğim. Pembe elbisemi. Sadece ufak tefek bir kuru temizleme işlemi görecek. Başka da bir şey olmayacak. Ekstra bir nişan elbisesi daha almak istemedim. Çünkü bana yeterli geldi. Bir de çok içime sine sine yaptırdım o elbiseyi. O yüzden yeni bir elbise almak istemedim. Telefonunun markası ne? Bunu bana çok fazla soruyorlar aslında. iPhone kullanıyorum. iPhone altı kullanıyorum ama şöyle bir problem yaşıyorum son zamanlarda. Normalde güncelleme atmıyorum bir seneden beri çünkü telefonu bozduğunu söylüyorlar. Nitekim buna inanıyorum birazcık. App Store'a güncelleme geldi ama ben o güncellemeyi yapmadan bir uygulama indiremiyordum. O yüzden atmak zorundaydım o güncellemeyi ve attıktan sonra benim telefonum şarj almamaya başladı. Daha sonra şarj değiştirdim falan, düzeldi, o sorun gitti. Ama çok fazla yavaşladı, çok fazla donuyor. Instagram'a girdiğim zaman atıyor falan. Ne zaman evleniyorsun diye soru gelmiş. Bunu da bana çok fazla sordunuz. Ee, nişanım şu an oluyor diye evlilik hemen peşinden gelecek diye bir şey yok. Biz yedi senedir birlikteyiz ve yedi senenin sonunda artık nişan yapmalıyız dedik ailelerle birlikte konuşarak. O yüzden evliliğin şu an hiçbir acelesi yok. Tarih bile belli değil. O yüzden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama hemen olmayacak düğün. Kendini hiç Rus gibi hissettin mi? <laughs> Hayır. bir elli sekiz hiç Rus görmedim çünkü o yüzden hissedemedim de. En uç hayalin nedir? Yani olsa ne muhteşem olur dediğin. Hmm. Bunu hiç düşünmemiştim ama sanırım şey böyle tüm ülkeleri gezmeyi isterdim. Böyle gitmediğim hiçbir ülke kalmasın isterdim. En uç hayalim bu herhalde şimdilik. Saçlarına ne kullanıyorsun bakım olarak ve nasıl bu kadar uzun demişler. Saçımın uzamasının hiçbir üründe bir etkisi yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Saçım zamanla uzadı.
Kullandığım yağ da yok. Sadece Elsev'in mucizevi yağlarından kullanıyorum duştan sonra. Ona ek olarak işte daha çok öncelerden zeytinyağını hafif ısıtıp ılık şekilde saç uçlarıma falan geçiyordum. Öyle bir üç dört saat bekletiyordum ama şu bir sene içinde hiç saçıma bakım yapmadım açıkçası. Ve bu iyi bir şey değil tabii ki. Ama eğer saçınızın yumuşamasını istiyorsanız internete mayonez maskesi diye yazın. Orada çok güzel maskeler çıkıyor ve çok işe yaradığını düşünüyorum. Saçım çok çok yanık olduğu zamanlarda mayonez maskesi yapıyordum. Yumurta karışımı, sirke karışımı falan. Biraz kötü kokuyordu ama işe yaradığını düşünüyorum. Özellikle de kafanıza bir poşet geçirip sıcak tuttuğunuz zaman çok faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. Çünkü ben gördüm. Saçını kestirmeyi hiç düşündün mü demişler. Şöyle isteye isteye saçımı hiçbir zaman kestirmedim. Çünkü ben kısa saçı hiç sevmiyorum. Kestirmek zorunda kaldığım zamanlarda da saçım çok fazla yanıktı ve en son kestirdiğim saç tipim şuraya kadar ve bir kahkül kahkül iğrenç kesti kuaför ve saçımı kopkoyu yapmıştım. O yüzden çok kötü olmuştu. O gün bugün koyu renk saça da kısa saça da küstüm. İzlemeyi sevdiğin makyaj YouTuber'ı aslında bir tane vardı. Ama şu son zamanlarda, adını vermeyeceğim bu arada. Son zamanlarda kendini birazcık bozduğunu düşünüyorum. Yani bana birazcık samimiyetsiz geldiğini düşünüyorum. Bu çok ağır bir kelime biliyorum ama paranın da bir insanı değiştirdiğini düşünüyorum ben. O yüzden böyle o ince çizgiyi çok iyi dengelemek lazım. Konu YouTube bile olsa bence. Cildin çok güzel, cilt tipini merak ediyorum ve cildine nasıl bakım yaptığını cevaplarsan çok sevinirim yazmış. Aslında cildim kuru ve aşırı hassas. Yani böyle pullanma, kaşıntı, sivilce problemim var ki bu üç senedir falan olan bir problem. Öncesinde hiç yoktu. Aloe vera jel falan kullanıyorum sadece ama böyle krem yerine aloe vera bitkisini alıp köküyle birlikte ektim. Bir dalından böyle birazcık kese kese iki akşamda bir böyle jelini yüzüme geçmeye çalışıyorum. Biraz cildimi yatıştırdığına inanıyorum. Onun haricinde bakım yaptığım bir maske vesaire yok. Üçü bir arada Garnier'ınkini kullanıyorum üşenmediğim zamanlarda. Onun haricinde şu an elimde şey var. Garnier'ın üzümlü temizleme jelini kullanıyorum şu an. Onunla cildimi güzelce köpükle temizledikten sonra da gül suyu kullanıyorum. Uzun senelerdir ben gül suyu kullanıyorum. Onun haricinde pek bir alışkanlığım yok açıkçası. İşte bir maske yapayım, bir cildime peeling yapayım ya da gidip güzellik merkezinde cildime bir şeyler yapayım diye bir alışkanlığım yok. Ve düşündüğüm de şu, yani bence cildinize ne kadar çok ürün kullanırsanız o kadar çok zararını görüyorsunuz. Çünkü hepsinin içinde azar azar da olsa işte alkol, paraben, şu bu, parfüm falan illa bir şeyler oluyor yani. O yüzden böyle az ve öz ürün kullanmak bence daha faydalı diye düşünüyorum. Hayatın boyunca bir yemekle yaşayacaksın deseler hangi yemeği seçersin? Kesinlikle et, dana eti, yağsız dana eti. Sabah akşam yiyebilirim, asla yemem ama Eğer et girmezse içine makarna. Makarnayı da çok seviyorum. Özellikle soslu makarnalara hastayım. Böyle beşamel soslu ya da domates sos, salça sos. Bu makarnexlerin peynirlileri var. Ah, onlara hastayım böyle. Her öğün onu yiyebilirim. Ama işte şu kilolar olmasa. Hayatında var olan en çok ne için minnettarsın? Hayatında var olan en çok ne için minnettarsın? <laughs> Hiç şu an anlayamadım cümleyi ama anladığım kadarıyla bence yine annem. Anneme minnettarım. İyi ki var. Bu kadar oyuncak bebek gibi olmak zorunda mısın? O yanaklar tam sıkmak. Teşekkür ederim. Bir tane de araya böyle sıkıştırmam lazımdı. Bunun gibi birçok daha böyle şeyler gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bu arada ben bugün soru cevap videosu yerine bana gelen kötü yorumların videosunu çekecektim ama kötü yorum bulamadım. Cidden <laughs> kötü yorum bulamadım. Aşağılara in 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 taş çatlasın beş tane falan bulabildim. Onlarla da videoyu çekemeyeceğim için böyle çok derinlere inip de bir gün bir video hazırlayacağım kötü yorumlara cevap olarak. Bugünlük de soru cevap videosu olsun istedim. Telefonunda kullanmayı en çok sevdiğin uygulama hangisi? Aslında Gardırops'a bayağı deliler gibi bakıyordum bir aralar ama artık ona uğramıyorum. Pinterest'e çok giriyorum, Instagram'da takılıyorum. Onun haricinde genelde böyle fotoğrafı şoplayabileceğim programlara giriyorum. Bir videoda da fotoğraflarımı nasıl şopladığımla ilgili güzel bir içerik hazırlayacağım. O da benim aklımda istenilen videolardan bir tanesi çünkü o da. Fotoğraflarını hangi kamerayla çekiyorsun? Çok net ve güzeller. Şimdi teşekkür ederim öncelikle. E, fotoğraf makinem Canon yedi yüz elli D. Lensim elli milim olması gerekiyor. Ama Instagram'a attığım fotoğrafların çoğunu telefonla çekiliyorum. iPhone altı. Şu an bir soru okudum. Benim kafam karıştı, sizin de karışsın. iki üç kelime ile yazılıyorsa, üç de iki kelime ile yazılıyorsa dört neden kendi kadar yazılıyor? Ayna hangi renktir? Bu arada ben yaratıcı sorularınızı bekliyorum diye story <laughs> paylaştım. Kaşınmışım. <laughs> on liran olayım telefon kılıfına koy beni yazmışlar. Bu arada sizde de oluyor mu ya? Ben paramı kılıfın arkasına koymayı çok seviyorum. Mesela çantamdan cüzdanı almak bana mesela zor geldiği zamanlarda direkt telefon kılıfının arkasından veriyorum falan. Bu da böyle saçma, gereksiz bir ayrıntıydı. Ben fondöteni her zaman bir ton açık kullanırım. Bu doğru mu sence demişler. Şöyle tutturabiliyorsanız kendi ten renginizin aynısını tutturmaya çalışın. Şu boynunuzla yüzünüz arasında fark kalmaması açısından diğer türlü komik duruyor. Bir ton koyu almaktansa bir ton açık almak tabii ki daha. Ama eğer kendi ten renginizi bulamıyorsanız, çünkü bence kendi ten renginizde fondöten kullanmak her zaman daha güzel durur diye düşünüyorum. Moralin bozuk olunca ne yapıyorsun? Kesinlikle yabancı dizi izliyorum. Bu aralar köpek gibi yabancı dizi izliyorum. İngilizcem gelişti ya. Gerçekten <laughs> İngilizcemi geliştirdim ben. İngilizcemi yabancı diziler izleyerek geliştirdim. Şu an dördüncü sezonda falanım. Filmin adını da vermeyeceğim. Bunun için de ekstra bir video çekeceğim. Ama eğer gerçekten dilinizi Çevirilerinizi, duyduğunuzu anlamayı istiyorsanız bir dilde yabancı dizi izlemenizi tavsiye ederim şiddetle. Ben bu sene ilk defa yabancı dizi izlemeye başladım. Normalde hiç alışkanlık bir şeyim değildi. Film izlemeyi çok seviyorum ama diziye daha yeni başladım. Ama güzel bir şeymiş. Şöyle çok bağımlılık yapıyor. Acayip boş zamanınızın olması gerekiyor. Hele saran bir diziye başladıysanız benim gibi, yani sekiz saat boyunca o dizinin başından kalkamadığımı biliyorum. Bir sezon bitirdiğimi biliyorum. Kilo almaktan korkuyor musun? Yediklerine dikkat ediyor musun? Bu bana gelen en çok sorulardan bir tanesi. Bunu da cevaplamış olayım burada. Kilo almaktan korkuyorum. Çok net şekilde korkuyorum. Neden korkuyorum? Aslında kırk üç kiloyum. Fazla kilolu bir şey değilim. Böyle bir beş altı kilo alsam da aslında kötü olmayacakmış gibi ama vücut tipime göre bölgesel kilo aldığım için kilo almaktan korkuyorum. Genel olarak kilo vücuduma gitse hiçbir problem yok ama sadece bacak içime gittiği için kilo almaktan korkuyorum. Bunun sebebi spor yapmamamdan dolayı da olabilir tabii ki ama yine de kilo almayı sevmiyorum. Bunun için dikkat ettiğim bir yöntem de, okudum soruyu unuttum. Dikkat ettiğim bir yöntem de mesela akşamları iki akşam yemek yiyorsam bir akşam yemek yemiyorum. Akşam yemeği bildiğiniz yemiyorum yediden sonra. O şekilde böyle dengelemeye çalışıyorum. Bazen çok çok abarttığım zamanlar oluyor. O zaman da bir iki kilo alıyorum ama bir hafta içinde o bir iki kiloyu vermesini de biliyorum. Bünyem çabuk kilo almaya da yatkın, çabuk kilo vermeye de yatkın. O yüzden çatlaklara çok çok meyilli bir vücudum var maalesef. Nişan süreciyle ilgili video gelecek mi? Evet gelecek. Hatta çoğu süsümü kendim baş, tek başıma yaptım. Size de örnek olsun, seçenek olsun, nasıl yapabilirsiniz, nereden temin edebilirsiniz diye video çektim. Onları nişandan sonra hep birlikte böyle bir edit haline getirip bir videoyla size sunacağım. Ama öncesinde nişan olması gerekiyor. Çünkü nişanda orayı süsledikten sonra da bir video almam gerekiyor. Ya da nişandan kısa kısa da olsa kesitler almak istiyorum. Bir videoyu o şekilde tamamlamak istiyorum. O yüzden onu da yapacağım. Erken yaşta evliliğe adım atmanın dezavantajları var mı? Seni seviyorum yazmış. Teşekkür ederim Berfin'e. Erken yaşta evliliğe adım atmanın dezavantajları var, evet. Çünkü ben de küçüğüm. Karşımdaki insan da küçük. Bilmediğimiz çok şey var. Tecrübe etmemiz gereken çok şey var. Yaşımıza göre olgunuz. Evet, yedi senelik bir ilişki yürütüyoruz ama bazen yetmiyor. İkimizin de eksiklerinin olduğu noktalar oluyor yaşımızdan dolayı. Ama önemli olan bunları birlikte atlatabilmek bence. Dezavantajları gibi avantajları da var. Birlikte büyümeniz, birlikte bir şeyleri öğrenmeniz gibi. Şu an tam evli olmadığım için dezavantajlarını <laughs> sayamıyorum ama umarım fazla dezavantajı yoktur. Şimdilik benim cevaplarım bu kadar. Sizin de sorularınız bu kadar. Yetişebildiğime yetiştim. Yetişemeyenlere de yetişemedim. Onları da bir sonraki soru cevap videomda yanıtlarım. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.